Yavrularımız böyle arkadaşlar. Birazdan Arap yavrumuz var. Teke düşmüş. Yeni havada patlıyor, alıp veriyor. Onu uçuracağım. Onu izleyeceksiniz. Bakalım ne durumda. Yeni patladı. Daha hava oyununda yani. Sadece durumlarını göstermek adına canınız sıkılmasın diye bunları paylaşıyorum. Arap yavrumuza bakalım şimdi. Arap yavrumuz da böyle arkadaşlar. Perdeli bir Arap yavrumuz. Arkadaşlar merhaba, günaydın. Arap yavrumuz da teke düştü. Durumunu hep birlikte izleyeceğiz bakalım ne durumda. Bu ilk ilk teke uçuşu. Dün zaten patladı havada. Bugün teke aldım. Daha henüz hava oyununda.
Bayağı yükseldi arkadaşlar. Şöyle normal ben yakınlaştırdım ama normal açısını göstereyim size. Normal açısı burada. Yani gözükmüyor bile. Yakınlaştırdığım halde zor gözüküyor. Yani şu anda gözükmüyor zaten. Yukarılarda. Biraz yakın almam lazım görmeniz açısından. Evet. Arkadaşlar farkındaysanız inanılmaz açıldı. Yani şu an yörüngeyi kaybetti diyebilirim açıkçası. Kuş çıkarmam gerekiyor. Çünkü aşırı açıldı. Şimdi arkadaşlar üç tane yavru çıkardım hemen. Uçuma verdim. Ee, sebebi şu. Arap yörüngeyi şaşırdı şimdi. Bayağı bir açıldı. Kendini kaybetti. Çok da yükseldi. Eğer bu kuşları çıkarmazsak kuşu kaybederiz. Hatta geç bile kaldım zaten kuşları çıkarmakta ama bu kadar açılacağını tahmin etmedim.
Bayağı bir açıldı. Şu an yavruları çıkardım. Birazdan Arap'ı görebiliriz. Geldiğimde tekrar paylaşacağım. Arkadaşlar üç tane yavru uçurdum hemen. Çünkü Arap yörüngeden çıktı. Bayağı açıldı, kayboldu. Şimdi gözle gözükmüyor zaten. Birazdan ortaya çıktığında ben paylaşacağım. Muhtemelen görecektir, gelecektir. Evet, gördüğü de geldi. Yaklaştırayım. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, yani oyuna teke düşürmüş kuşlarımızı arkadaşlar böyle uçurmamız lazım eğer çok açılıyorsa. Zaten bu fazla uzun sürmez. Yani bir kere iki kere anca böyle uçuracaksınız. Hatta bugün yeter bile. Sadece yörüngeden çıkmasınlar yani. Kendilerini kaybetmesinler. Zaten farkındaysanız kuşların arasına katılmıyor. Ayrı uçuyor. Yavrular. Yavrularımız burada. Arabamız burada. Normal uzaklığını göstereyim size. Normal uzaklığı bu arkadaşlar. Normalde burada uçuyor. Yüksekte uçuyor. Bu arada bir tane arkadaşın kuşu var havada. Başka bir arkadaşın kuşçu arkadaşın kuşu. Benim değil. Yalnız benim yavrular sağa sola attı. Muhtemelen onlara da atmaca veya şahin daldı arkadaşlar. Çünkü benim yavrular da sağa sola attılar. Kuşçuluğun sorunlarından biri bu maalesef. Bu dönem atmaca şahin dönemi. Dikkat etmek gerekiyor. <laughs> Üç tane yavru attım. Şu anda üç yavru da kayıp arkadaşlar. Hayvanlar korkudan sağa sola attılar. Ben fark edemedim tabii ki. Pike yapıyorlar sandım.
Neyse, beyaz yavrumuz geldi en azından. Burada. Bu da havada yüzüne yüzüne dönen kuşun kardeşi. Beyaz yavru. Yüzüne yüzüne dönen kuş hakkında da bilgi vereyim arkadaşlar. Çok sağlam patladı. Yani çok hararetliydi, aşırı hararetliydi. Bir taraftan dirsek açtı. Dirsek demeyeyim de filiz diyeyim yani. Dirsek çünkü ağır olur ona. Filiz patlattı. Arap geldi arkadaşlar. Arap geldi. Yavrularımız da burada. Arap'ı izliyoruz. Arap en azından yörüngeyi buldu şu anda. Yani bugün bugün atlattıysak gerisi kolay, yarın bunlara gerek kalmaz. Bu da kula yavrumuz. Şu ortadaki de komşu kuş. Kula yavru benim. Arap burada. Arap da bu işe katıldı yani kısacası arkadaşlar. Bakalım. Kim kendini ispatlarsa şampiyon odur gözümüzde. Dediğim gibi her kuş kendi şansını kendi yaratır. Sonları iyi olur inşallah. Kötü kuş besler, beslerseniz arkadaşlar, örnekte de görüyorsunuz. Komşu kuşu geliyor benim kuşlarla uçuyor falan. Bakın benim kuş onlarla uçmuyor ama o geliyor benim kuşlarla uçuyor. Yani böyle kuşlar beslemeyin arkadaşlar. Yazık, emeğinize yazık yani.
Neredeyse benim buraya baş alacak. Arap gördüğünüz gibi değişmeye başladı arkadaşlar. Yani biraz daha uçuyor. Artık o kadar çok sık al ver yapmıyor. Kapatmasına da bakın. Şimdi bak. Kapatıp yaptı. Kulağımız geldi. İnecek, indi. Komşu kuş da buraya geldi arkadaşlar. Buraya baş yapıyor. Komşu kuşundan fişek izliyorsunuz. Geldi buraya oynuyor. Böyle kuşları beslemememiz lazım arkadaşlar. Kesinlikle yani. Uzak tutmanız lazım. Kuş başka yere baş yapmaz. Buraya oynuyor. Bak kendi yeri gibi oynuyor vallahi. Bak bak hareketlere bak. Bak bak kendi yeri gibi oynuyor bakın arkadaşlar. Komşu kuşu bu. Arap geliyor bu arada. A- Arap. Arap da geldi. Komşu kuşunu da izleyelim. Nasıl oynuyor izleyelim hep birlikte. Komşu kuşu geziyor. Aha geldi. Komşu kuşu. Komşu kuşunu bile oynatıyoruz arkadaşlar. Aa, Şahin geldi. Kılıç kanat, dikkat etmemiz lazım. Komşu kuşu. Komşu kuşu da oynuyor arkadaşlar. Arap Şahin'i gördü. Şimdi kapatır. Diğer yavruları da çıkarayım artık, araba indireyim. Zaten kendi inecek de. Çıkarmama gerek kalmayabilir.
Arap ne yapıyorsun? Arap arkadaşlar şu anda var ya otuz kırk metreden inmeye çalışıyor. İlk günleri artık buna mazur görmek lazım. Yapacak bir şey yok. Geldi.